New Age, yeni çağ tarikatı Batı'da. Yeni çağ, eski çağ hiç fark etmiyor. Hepsi aynı. Yani eskiden ya da Doğu toplumunda olanla Batı toplumunda olan prensip olarak, genel kurallar olarak kaideler üzerine kurulmuş olduğu zemini incelediğimizde aynı. Görünmeyen varlıklarla, ötelerle irtibat, Tanrı ile irtibat, Tanrı'dan ya da bazıları tanrılarından bir takım elçilerle bir takım mesajlar alıyor. Ve insanların gizemliliğe, bilinmeyene olan merakını kullanıyor. Ama burada enteresan bir şeyler var. Ben olaya bir psikiyatrist olarak nasıl?
Hocam bu bir sahtekarlık, şarlatanlık mı? Bu kadar basit mi? Hani bu, biz bunu şöyle diyebilir miyiz?
Yok yok yok. Ben öyle görmüyorum.
Ya bunların hepsi sahtekar, şarlatan, insanları kandırıyor, paralarını alıyor, onları uyutuyor. Böyle diyebilir mi? Bu kadar kolay mı?
Şimdi düşünün ki
Yoksa bunun altında yatan bazı kullanılan gerçekler mi var?
bundan on beş yirmi sene önceki bir şey ya da on beş sene kadar önce Fransa'da elli bin büyücü var diye haberler çıkmıştı. Bu yüz binlerle ifade ediliyor Amerika'da. Ve bunlardan bir tanesi Amerika'daki din olarak Amerikan mahkemeleri tarafından kabul edilmiş. on sene önceki üyesi dokuz milyon civarında. Hı hı. Yani din olarak te- tescil ediliyor. Burada neler oluyor da bir takım insanlar ya da bir yığın insanlar buralara geliyor. Hı hı. Nasıl geliyor? Neye hitap ediyorlar? İnsanda neyi yakalıyorlar? Ya da bunu hangi yöntemlerle, neyle, hangi güçle başarıyorlar? Yani yetenekli insanlar olduğu gerçek bu işin başındakilerin. Bu işin çok iyi bir gelir kaynağı olduğu, sektör olduğu ortada. Ama e, inançlar her zaman istifade edilen, her zaman kullanılan ve büyük kitleleri sömürmekte en etkin yöntem. En kolay yol. Tanrı'ya dayandınız mı? Biraz da işin içine gizem koydunuz mu? Çok kolay dikkat çekersiniz. Ve birçok insan gelir size doğru. Ve zannetmeyin ki bunlar akıl hastasıdır gelenler. Sadece. Elbette öyle olanlar da vardır. Ama sizi şaşırtacak derecede bürokrattan insanlar.